feyzi ve inayeti üzerinize ve üzerimize olsun kıymetli dostlar. Mevla-i Zülcelal Hazretleri bizleri ve sizleri rızasından ayırmasın. Rabbim hakkı hak bilip hakka ittiba, batılı batıl bilip batıldan içtinab olan kullarından eylesin. Evet kıymetli dostlar, bugün günümüzden gelen Sevgililer Sultanı Habibi Can Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar. Hak Teala Hazretlerinin bir bölük melekleri vardır. Hak Teala Hazretlerinin bir bölük melekleri vardır. Bu melekler yeryüzünde yollarda tavaf ederek doğudan batıya seyrederler. Yeryüzünde yollarda tavaf ederek doğudan batıya seyrederler. Cenab-ı Allah'ın bir bölük melekleri vardır buyuruyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Bu melekler yeryüzünde yollarda tavaf ederek doğudan batıya seyrederler. Ve zikir ehlini aramak, bulmak ve onları ziyaret etmek isterler. Zikir ehlini bulunca bir müddet dinlerler. Onlarla birlikte zikrederler. Bu zikir meclisinden diğer melekler de haberdar ederler. Bu zikir meclisinden diğer melekleri de haberdar ederler. O gelen bir bölük melek. Ve onları da zikir ehli arasına davet eylerler. Bütün melekler gelir, toplanır, zikredenleri zikrettikleri yerden ta gökyüzüne kadar kaplarlar. Zikir meclisi dağılınca bu melekler de makamlarına yükselirler. Hak Teala Hazretleri o meleklere sorar. Nereden geliyorsunuz?
Halbuki kıymetli dostlar, o gizli ve aşikareyi bilen Rabbimiz onların nereden geldiğini bilmez mi? Elbette bilir. Meleklere bu sorusu, meleklere söyleterek zikir ehlini tazim ve tebcil etmek içindir kıymetli dostlar. Zikir ehlinin makam ve mertebelerinin yüceliğini bildirmek ve açıklamak murat buyurulmuştur. Ol Allamul Guyub padişah sorar. Nereden geliyorsunuz? Meleklere soruyor. Kullarım ne işler yapar ve ne söylerler? Melekler cevap verirler. Ya Rab, sana hamd eder, tesbih, tehlil ve tekbir ederler. Ya Rab, sana hamd ederler, tesbih, tekbir ve tehlil ederler. Onlar beni gördüler mi? Vallahi onlar seni görmediler. Görseler halleri nice olurdu? Soruyor Rabbimiz. Melekler diyor, görseler halleri ne güzel olurdu. Onlar benden ne dilerler? Onlar senden cennetini isterler. Onlar cenneti gördüler mi? Vallahi görmediler. Eğer görseler daha çok talip olurlardı ve daha çok rağbet ederlerdi. Onlar neden korkarlar? Cehennemden korkarlar. Cehennemi gördüler mi? Vallahi görmediler. Onlar cehennemi görselerdi halleri nice olurdu. Cehennemi görmüş olsalardı daha çok korkarlardı. Ya ilahi, kulların senden yarlıganmak dilerler, affedilmek isterler, mağfiret isterler. Ey meleklerim der Rabbimiz, ey meleklerim, tanık olunuz ki ben onları yarlıgadım, hepsine istediklerini verdim, onları korkularından emin edip kurtardım. Ya ilahi, onlarla birlikte bulunan falanca kulun onlardan değildi. Bir ihtiyacı dolayısıyla o meclise gelmiş ve onlarla birlikte oturmuştu.
Hak Teala kereminden ve kullarına olan şefkatinden ve zikir ehlini sevdiğinden şöyle buyurur. Onlar öyle bir kavimdir ki onlarla birlikte oturanlar şaki olmazlar. Onun için o günahkar kulumu da zikir meclisinde bulunduğundan ötürü onu da affettim, yarlıgadım. İşte kardeşler, işte gönül dostları, Allah'ım bizleri zikir, fikir, şükür meclislerinden ayırmasın Yüce Rabbim. Rabbim bizleri o güzel meclislerden ayırmasın. Mevla-i Zülcelal bizleri her türlü şerlerden, belalardan, kötülüklerden korusun, muhafaza eylesin Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu Hazretleri. Ya Rabbi sev bizi, Ya Rabbi sevindir bizleri. Allah'ım bizleri her türlü kötülüklerden, şerlerden, belalardan sen koru, muhafaza eyle ya Rabbim. İşte kardeşlerim, zikir meclisinde bulunmak çok önemli. Allah'ı zikretmek, Allahu Teala Hazretlerini ananlarla beraber olmak çok önemli kıymetli dostlar. Sevgililer Sultanı Efendimiz bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyorlar kıymetli dostlar. O günahlardan uzak durur ve ona bütün amelleri işleyen kimse gibi güzel amellerin sevabı yazılmaya devam eder. İtikaf yapanlar hakkında söylüyor. Şimdi kıymetli dostlar, hele hele bu zamanda insana lazım olan güzelliklerden birisi de ne biliyor musunuz? Şöyle kendinizi bir odanızın küçük bir köşesine çekilerek belli vakitlerde böyle ibadetle, Kur'an'la, hadisle, tesbihlerle, zikrullahlarla meşgul olmak gerçekten bu zamanın insanına hastalıklarından bir nefes, yani oksijen isteyen bir hastaya Oksijen yerine geçiyor. Nefesi daralmış, bunalmış, artık böyle hayat içerisinde birçok sıkıntıyla karşı karşıya kalmış. Hani bir hastayı düşünün, nefesi daralmış, oksijensiz kalmış. Ona bir oksijen geldiği zaman ne yapar? Vücudu rahatlar, ciğeri rahatlar, rahat nefes alır. İşte evlerimizde, hanelerimizde de şöyle dört duvarın bir köşesinde bir yeri ayarlayıp günün belli vakitlerinde orada şöyle bir kendinizi dinlemeniz gerekir. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Evet, biz de Covid olduk. Yaklaşık bir hafta 10 gündür evdeyiz, istirahatteyiz. Birkaç güne inşallah kendimizi toplayacağız. Daha da iyiyiz hamdolsun. Böyle ağır geçirdiğimiz zaman oldu ama hamdolsun şimdi biraz daha iyiyim. Gönlümden gelen güzellikleri siz dostlarla paylaşmak istedim. Sizler de inşallah hem kanalımıza abone olup hem bu kanalımızdaki sohbetimizi dostlarla paylaşabilirsiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Güzel paylaşımlarla beraber olacağız. Üç aylarımız mübarek olsun. Recep ayımız mübarek olsun. Evet, önümüzde Miraç gecemiz var. Önümüzde o mübarek gecelerimiz var. Rabbim inşallah o gecelerin de kıymetini bilenlerden eylesin. Evet, bu aylar sevaplı aylar, güzel aylar, faziletli aylar. Rabbim Recep ve Şaban'ı mübarek kıl, bizleri Ramazan-ı Şerif'e ulaştır. Allah'a emanet olun.